İlk verdiğiniz evraklarda bir eksikten bahsediyorlar. Ben şimdi bizim sen e, kimliğini bir göstermen gerekiyor. Çantan nerede?
Ee, çalışma belgesini isteyin. Önemli olan o çünkü.
Tamam. Çanta, çantasını Mertcan,
Çalışma belgenizi alabilir miyiz sizin?
Tabii ki.
Çantayı hemen siz getirin.
Çalışma belgeniz yan, yanınızda değil mi çalışma belgeniz?
Tamam.
Tamam.
Tamam. Siz burada yanımızda durun. Ayrılmayın bir yere.
Ne zamandan beridir burada çalışıyormuş? Soralım Rasim.
Ne zamandan beri Türkiye'de çalışıyorsunuz?
Ee, ben bu, bu dizi aldım.
Hı.
Önceden benim oturma iznim vardı.
Şu an yok mu?
Şu an, şu an çalışma iznim var. Geçen seneden beri.
Oturma iznim vardı dediniz.
Evet, evet. Vardı. İşte bu almadan önce oturma iznim kullanıyordum.
Çalışma iznini hangi şehirden almış?
Çalışma iznini hangi şehirden aldınız?
İstanbul.
İstanbul'dan aldınız. Ne zaman, ne kadar süre önce?
İlk iki bin on ikide aldım. iki bin on bir, iki bin...
Kim yardım etti?
Kim yardım etti size bu konuda?
Ee, şey benim kız arkadaşım var. O her şeyi yardım etti.
Onu da görmek isteyebiliriz abi. Ona bakalım.
E, burada yasal olmayan bir şeyler var o yüzden.
Yani burada yasal olmayan bir şeyler var. E, hakkınızda zaten ihbar var. Bu sette e, yasal olmayan işçi çalıştırıldığına dair bir ihbar var.
Çalışma izninizin sahte olduğu ile ilgili bir ihbar geldi bize.
Nasıl?
Hı hı.
Vallahi öyle bir ihbar geldi. Burada yazıyor. İstiyorsanız okuyun.
Aa, ben bilmiyorum.
Şikayet geldi ama.
Resmi belgede sahtecilikten.
Çalıştırma, İzninin sahte olduğu
yani var da var. Bu ekibin seni çalıştırmasından. yani var.
Ama sonuçta şüpheleniyorsunuz.
Peki, e,
Şüpheleniyorsunuz. Yani şey
Bizde var bir şeyler. Gidince konuşuruz onu.
Peki e, hiçbir insan sahte çalışmayla korkmaz.
Ben...
Bu, bu kadar bu kadar şey büyük bir hükümet varken insanlar yani deli olması lazım yani.
Vallahi hiç, hiç şimdi o,
Bahar kulağına söyle, şüphelendiğin kimse var mı de.
Bu sette seni ihbar edebileceğinden şüphelendiğin kimse var mı?
Ben ne, ne, ne bileyim bilmiyorum.
Evet, itiraf ederseniz bir tık kolaylaşır. Daha az mahkeme görürsünüz.
Ne saçma.
İtiraf, bak şu anda dürüst olursanız.
Biri var mı diye soruyor.
Hayır benim...
Şu an dürüst olursanız de ki ben kaçağım de. Bak işin bir tık kolaylaşır. Yine deport yersin ama bir tık kolaylaşır.
İyi de kaçak değil ki arkadaşım. Niye
Kızın elinde belgesi var ya.
Ben kaçak
Çalışma,
Bir dakika Jessica, şimdi bir şey söyleyeceğim.
Belgesi var. Biz bir çekiyoruz yani.
Bu diyelim asılsız bir ihbar, tamam mı? Biri...
Jessica konuşurken susalım arkadaşlar.
Ben nereden bileyim? Bir sürü kişi beni sevmeyebilir, bir şey böyle bir şey yapabilir yani. ben
Yani bu kadar büyük bir şey yapabilecek sana düşmanlık duyan biri var mı burada?
Bilmiyorum. Nereden bileceğim ben insanlara? Herkes bir belki sana çok güzel davranıyor arkında.
Kapatın.
Neye göre?
Nasıl neye göre? Göster abi kağıdı.
Zorluk çıkartırsanız çevik kuvvet çağıracağım.
Orada.
Çevik kuvvet çağıracağım.
Tamam çağırın abi.
Ya zorla girmek zorunda.
Çevik kuvvet çağır.
Abi bak beni dinle.
İş oraya gitmesin diye uğraşıyoruz biz.
Esin şey desene, bir kişinin e, çalışma izni yok diye koca set mi duracakmış? Böyle şey olur mu de.
Durdurdu zaten. Kimse çalışmıyor.
Bir çalışma izni olmadığı için bütün herkesin seti duruyor mu?
şey Yani Burada,
Evet.
Benim çalışma iznim var ama.
burada Jessica... Evet.
Şu anda setteki çalışan insanların çalışma izni var. Çalışma izni olmuyorsunuz.
Evet, bizim, e, ekmeğimizi-
yok olan kişi. Jessica ise Jessica şu anda zaten çalışmıyor.
Tamam.
Bizim ne suçumuz var?
Tamam.
Bu da bizim ekmek
Onun cezası kesildikten sonra devam edersiniz. Her şey yasal.
Biz şu anda çalışma izni olan insanlar çekim yapıyorlar.
Seti durdurmayla ilgili bir şeyiniz varsa bunu görürüz tabii.
Var.
Nerede?
Patron kim?
Efendim?
Patron kim? Buranın patronu.
Süreç benim.
Siz misiniz yani?
Şu an burada
Cezayı o yiyecek. Tamam. Durdur seti.
Durdurmuyoruz seti ya.
Ablayı da al.
Ben
Ya bir, bir saniye.
Ben,
Siz niye karışıyorsunuz ki?
Niye karışmayalım ya?
Esin e, sen yükselsene biraz, karşı çık duruma.
Çevik çağırır mısın eve?
Çağırın Çevik Kuvvet'i çağırın.
Çevik kuvveti çağırınca ne olacak?
Çevik, yok yok sen ara. Telefonla ara hemen gelsin.
Sen niye abartıyorsun olayları arkadaşım?
Lütfen abartmıyorum. Sen hemen çağır.
Senin- Sen,
Bak
Evet ya bir dakika sanki
Senin amacın ne?
burada ben değilim.
Ortalık karıştı. Bak ben sabahtan beri sakin sakin tavrımı koruyorum ve size diyorum ki iyilikle çözelim bu işi diyorum değil mi?
Lütfen. Muhatabım siz değilsiniz arkadaş.
Dur, bir
Tamam, tamam.
Susun.
Muhatabınız arkadaş da değil. Yapımcı gidin o zaman yapımcıyla çözün muhatabı.
Tamam.
Yapımcıyla da çözeceğim.
Şu an
Bir saniye.
Seti durdurmaya hakkın yok senin.
Yapımcıyla da çözeceğim. Alo. Siz susar mısınız?
Sette çalışan insanların izni var arkadaşım.
Ee, Esin, Esin, tamam.
Bir saniye Esin.
Tamam.
Şu anda muhatap kağıt ve siz buyurun.
Buraya aynen bir ekip yollayın buraya.
Var mı?
Aha.
Tamam, biz bekliyoruz zaten.
Yolla setteyiz.
on beş dakika içinde gelir mi?
Setinde.
Gelmez.
Gelmez mi?
Yani eğer
O zaman
Gelemez yani.
bütün şeyleri e, geçerse hız limitleri gelir.
Tamam.
Tamam.
O zaman oyalıyordunuz beni. Oyalıyorsunuz beni, yalan söylüyorsunuz.
O zaman bana yalan söylüyorsunuz. Yani burada bir yalan var o zaman. Gelemiyor.
Ne yalan?
Az önce çanta içerideydi.
Ekip geliyor. Ekip, ekip geliyor.
Hemen gelsin.
Tamam, ben şoktayım.
Az önce çanta... Nasıl?
Ya şoktayım bana. İçeride her gün getiriyorum ya normalde.
Evet.
Bugün bir sahnem olduğum için dedim ki hızlı geç.
Bugünlüğüne getirmediniz.
Vallahi.
Ama içeride demedin mi? Sen demedin mi?
Ben şoktaydım.
Ben buna inanmıyorum. Bunu yemem ben.
Tamam yem.
Tamam, arayın, içeriye arayın.
İnanmak zorunda değilsiniz zaten.
Bir dakika.
Tamam tabii ki.
Kaos var şu anda.
Var ne söyleyeceğim ben bütün belgeleri verdim.
Niye?
Abi, sahte olan belgesi birisi yok.
Bir şey
Sana
Niye yanında
Nerede ya bu ekip?
Bugün bir tane sahnem vardı diye getirmedim. Her gün getiriyorum. Bilmiyor musun?
Ee, Bahar e, desene o zaman getirseydin, neden getirmedin?
Bilmiyor musunuz? Her gün çantayla geliyorum zaten.
Abi getirseydin o zaman.
Şöyle.
Baksana başımıza ne geldi ya.
Bir dakika.
Tek
Suçlanan hanım konuşmuyor. Siz niye bağırıyorsunuz? Ben onu anlamıyorum.
Evet siz
Ay çünkü burada hepimizin ekmeği söz konusu.
Seti durduracağız diyorsunuz.
Bu kadar insan çalışıyor burada.
Tamam. Mahkeme karar dava edersin abi. Başlatırsın setini. Niye geriliyorsun?
Öyle şey mi olur canım? Biz bu hafta yayınımız var.
Ama şu an herkes suçlu psikolojisi davranıyor. Yardımcı olun bana bak. Ben de sıcağın altında memurum ya.
Ya bir dakika, kimse suçlu psikolojisiyle davranmıyor. Eğer ortada bir eksik varsa, daha önce başına geldiyse bunu itiraf etsin diye onu sıkıştırıyoruz burada.
Tamam. Tamam.
Çünkü şu anda şoka girdi, konuşmuyor.
Çünkü ben yanlış bir şey yapmadım. Bütün belgeleri verdim zaten. Ben göç dairesine gittim.
E, Cevat.
Oradan bana verdiler. Daha nereye gitmem lazım?
Su versene. Su.
Ama sen de bir öyle bir böyle konuşuyorsun de Bahar.
Kural ne dese ben hepsi yaptım.
Ben anlamadım Jessica, sen bir öyle diyorsun bir böyle diyorsun. Çakma göç dairesi o zaman orası.
Ah, haklısın ama kırıcı oluyorsun. Şu an kötü.
Ben gerçekten...
Hayatım kırıcı olmak için şey yapmıyorum ben ama ben de gerildim, anladın mı?
Tamam canım.
Ben de burada işimi düşün...
Ama sen gerildin ama bak şu anda zaten bu insan stresli.
Ay delireceğim ya.
Arkadaşımıza bir sandalye verelim ayrıca yardımcı olalım. Oyuncu arkadaşımıza sahip çıkalım ve yardımcı olalım.
Ya bırak, onun stresini biliyorum ya.
Böyle zamanlarda insanlar arkadaşlarına yardımcı olurlar.
Yine bağırma. Saçma sapan bağırma bana.
Terbiyesiz.
Bağırma bana.
Eyvah ağlattık kızı.
Tamam arkadaşlar siz sakin olun.
Ya bırak Allah aşkına.
Sakin olun.
Ayıp ya yaptı.
Histeri krizine girip duruyor ya.
Bahar.
Bahar sorsana Jessica niye ağlıyorsun diye sor.
Oho.
Bahar.
Niye ağlıyorsun şimdi?
Sen, sen buraya bir minibüs daha istiyorsun.
Yani
Oo. Sen bir kimliğini ver bakayım bana.
Tamam.
Sen bir
Sen çok...
Ben, benim
kimliğini ver bana.
Bir kere, bir
sinirliyim ben şu anda.
Bana bağırma.
kere, bir kere.
Gel, ben de gerginim.
Lütfen, lütfen. Bir kere Bahar, sen çok yeteneklisin. Tamam, sen bir sürü iş bulursun bundan sonra. Senin set bitir bitmez.
Tamam özür dilerim.
Gerildik biraz abi.
İşsiz, işsiz kalmazsın, merak etme.
Tamam özür dilerim, özür dilerim, tamam.
Hayır, konuşma benimle. Az önce dediklerin gerçekten kırıldı beni.
Kırm, özür dilerim gerçekten
Hayır,
Bana, bana
bak Jessica
pardon.
bağırıyorlar ya.
vallahi bir şey söyleyeceğim. Ben de şoktan ne söyle ah.
Benim görevim bu kızı alıp gitmek.
Dokunma bana, dokunma.
Jess gitme lütfen, tamam
Buraya gelir misiniz? Lütfen.
Dokunma
tamam ben
Tamam.
bana.
uzak duruyorum,
Tamam.
Rica ediyorum.
tamam tamam.
Tamam.
Yanımdan ayrılmayın.
Tamam. Ben...
Polis kimliğini görmek istiyorum beyefendi.
Halil
Ee, gösterecek beyefendi.
O benim kimliğim.
İbrahim gelsene buraya.
Bu kimlik değil.
Geçer.
Ay Mustafa çok çok kötü ağladı. Üzüldüm çok. Ee, Sen gidip bir baksana sete. Ben arabadayım. Ay çok üzülüyorum. Özür dilerim ya.
Ben seni o kadar hayranıyım ki.
Ay kusura bakma ne olur. O kadar tatlısın ki.
Ben seni çok seviyorum.
Çok şekersin, çok tatlısın.
Seni bırak. Ben sizi duydum.
Ama arkadaşlarının arkadaşlarının e, oyunculuğu birazcık e, coşunca baktık sen gülüyorsun herhalde, çok inanmadın olanlara dedik. Onlara biraz hafif dedik aranızda coşturun olayı. Sen onlara üzüldün. O kadar iyi kalpli bir kızsın ki onlara üzüldün.
Evet.
Aa işte geldi.
Bu, bunu da şey e, kızdım çünkü beklemedim artık.
<laughs>
Dedim ki bunu, bunda hiç beklemedim sözler çıktı.
Tahmin ettim.
Ondan şey dedim, hiç onu kırdık.
Tahmin ettim. Sen de coştukça coştun.
Ama o kadar sabırlı ve dirayetli ki yani ne yapayım, kızıştırmak istemedim.
Ya haklı. Her şey yolunda, o bildiğim için.
Çünkü bir sıkıntı olmadığı için çok sakin yani.
Tabii. <laughs> Hay Allah.
Hay Allah'ım ya Rabbim, hadi dinlenin.
Ama ben çok mutluyum ya. Seni tanıştım da.
Ay tamam.
<laughs> İyi ki yaptın.
Ay öyle mi diyorsun? İyi ki
<laughs>
Ay iyi bari rahatladım.
yaptın diyor.
İyi, iyi, seni tanıştım, iyi ki yaptım.
Ay keşke başka türlü de tanışsaydık. Ne bileyim böyle denk geldi.
Hay Allah.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda aramızda. Çok aramızda.